Aşk, gönüllerde bir ateş ve ruhlar işte bu zıtlıklar var yani. Bir taraftan gönülde ışık olması, bir taraftan ruhun yanması çayır çayır. Bir tecelli gelecek diye oturup hep bahar hülyalarıyla yaşama. Fakat bir taraftan da kalbinin bir yanında bir hazanı paylaşma gibi şeyler. Bir taraftan bir ümit şahsi, diğer taraftan da korku raşeleri altında bulunma hazanı baharın içinde yaşama gibi temelde bu zıtlıklar içinde esas sistem işleniyor. Aşk gönüllerde bir ateş ve ruhlarda ışık, hicranla yanar aşık ümitlerinde bahar. Sinesinde gam, hüzün, ufku, uslata açık, gezer çölden çöle avare her zaman zar, zar. Feryadı sırrının sesi, sırrı kıpkızıl kor sırrı hiç kullanmamışlardır edebiyatta bizim. Çünkü kalp deyince biter esas, ruh deyince biter. Oysa ki sır kalpten içeridir yani. Süleyman var, Süleyman'dan içer o. Esas oradan kaynaklanır. Feryadı sırrının sesi, sırrı inebilirsen kıpkızıl kor. Dolaşır, dolaştığı gibi ahu peşinde. Meslu mahmurdur, dudağında bir kızıl fafur. Burada gümüşten bir fafur deme belki Şiir dili bakımından daha güzel olurdu. Fakat bir şair için bence elindeki kasede kandan, irinden bir bir kadehin bulunması makam itibariyle daha uygundur. Onun için o fafuru kanla doldurup dudağına götürmek daha yakışıklı olur. Mestu mahmurdur dudağında bir kızıl fafur, her gece bir bisal yaşar cananla düşünde. Hayaletler gibi sarar ruhunu kuşkular, simasında fecir sevinci, akşam tasası. Yer yer bir meçhule tali kapı aralar, firdevsten rengi, firdevsten suyu havası. Bazen yiğisle kırılır, onulmaz kırı, bazen ufku ışık, rayha renkle tüllenir, bazen ta ötelerde duyulur hıçkırı, yapraklar gibi sararır, Mumlar gibi erir. Hep hazan yaşar ama hiç solmaz çiçekleri. Dilinde her zaman hasret-i icran bestesi. Kederi çok olsa da köpürür sevinçleri. Aşkın ölümsüzlüğüyle kımlar çelikten sesi. Gözlerinin içinde bir uhrevi renklilik. Süzer çe çevresini ve derin derin gülümser. Duygularında sol sonsuzluk gibi bir zenginlik kah çaylar gibi coşar, kah yeller gibi eser. Ey aşk, artık anladım meğer sen her şeymişsin. Hem öldüren bir zehir, hem dirilten bir iksir. Allah'a götüren yollarda soluğun sesin, diriliş üflemekte ölü ruhlara bir bir.